Ege Televizyonu ekranlarından mutlu geceler değerli izleyenler. Yine bir siyasetik gecesinde sizlerle birlikteyiz. Gene İzmir'in siyasi nabzını ve yaklaşan yerel seçimlerin stratejilerini belediye başkan aday adaylarıyla, il başkanlarıyla, siyasetin içindeki önemli isimlerle konuşup tartışmaya devam ediyoruz. Bu akşam gene özel bir konuğumuz var. Cumhuriyet Halk Partisi Çiğli Belediye Başkan Aday Adayı Sayın Ali Talak stüdyo konuğumuz. Sayın Talak, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk. İyi akşamlar. Teşekkür ederim. Güzel bir yayın olsun. Başlangıçta e, dün Cumhuriyet Bayramı'ydı. E, doksanıncı yılıydı.
Evet.
İzmir e, gövde gösterisi yaptı. Bayramı en güzel şekilde kutladık. Bugün de e, İSİAD'ın e, bayram şöleni vardı.
Hı hı.
Kokteyli vardı, havai fişekler ve bayram kutlaması vardı. Güzel, e, herkesin bayramını kutluyorum. E, İzmir iki gündür çok güzeldi. E, rengarenkli.
İzmir her zaman güzel. Bu güzelliklerin katlanarak devam etmesini de temenni edeyim.
Her zaman evet, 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 evet,
Sayın Talak, e, yola çıkalı neredeyse iki ay oldu ve Çiğli gibi İzmir'in e, metropoldeki en büyük ilçelerinden birinden belediye başkanı olmaya adaysınız.
evet.
E, son elli günde yaptığınız çalışmaları masaya yatırdığımızda kendinizi nasıl değerlendiriyorsunuz? Performansınızı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi tabii ki biz elli gündür değil, hep e, Çiğli'nin içindeydik bu zamana kadar. Ben seksen dokuzdan beri Çiğli'deyim, doksan üçten beri iş e, yapan bir kişiyim ve e, bugünkü siyasi çalışmalarımızla da bu, böyle siyasi, adı siyasi çalışmalar oldu.
Hı hı.
Ben iki bin dörtte adaydım, iki bin dokuzda aday adaydım ve şimdi de yine aday adayım ama biz her zaman halkın içerisindeydik. E, gerek işimizde, gerek basında oluşumla, gerekse de siyasi. O siyasi kimlik hiçbir zaman gitmiyor. O içimizde ve her zaman da var. E, halka gittiğimizde daha dün görüşmüştük. İlk başladığımızda şimdi dedik siyaset ceketini giydik ve içinizdeyiz, yine aranızdayız.
Hı hı.
Çiğli yönetmeye talibiz dedik ve esnafla olsun, muhtarlarla olsun kucaklaşarak, sarılarak, yani e, halkla karşılaştığımızda e, diyalog içerisinde ve güzel çalışmalar yaptık.
Evet.
E, yabancı değildik çünkü hani e, halkın içindeyiz. Çiğli'nin içinden birisi olduğumuz için de çok değerlendirme, işte şuradan şuraya geçtik, bu oldu gibi bir şey yok. Zaten Çiğli'nin içindeyiz. Esnafın içindeyiz, sporcunun yanındayız, e, derneklerin yanındayız. İşte e, muhtarlarla beraberiz, sivil toplum kuruluşları, hepsiyle beraberiz, iç içeyiz.
Hı hı.
Bir sorun yok. Daha e, pekişti. Şimdi bir heyecan aldı insanlarda. Seçim süreci beş yılda bir yaşanır bu.
Evet.
Evlerde, ailelerde, kahvelerde, restoranlarda, e, lokantalarda, işte muhtarlıklarda, e, derneklerde bu yoğunlaşır, bir heyecan alır insanları.
Hı hı.
E, herkes bir tarafı destekler, bir aday adayını destekler. E, ve en sonunda kim aday oldu? Herkes onun etrafında kenetlenir, zincirin halkaları olur ve o şekilde gider. Güzel bir çalışma oluyor. Yani örgütümüzde, ilimizde, ilçemizde, e, Dün ilde bir e, bayramlaşma töreni yaptı, yaptı.
Töreni vardı.
E, ilçemizde yaptı, katıldık hep beraber. E, ilçe zaten ilçe başkanımız Nihat Gültekin ve yönetimi e, herkesi hiç ayırt etmeden biz işte adaylık müracaatına gittiğimizde bir bayramlaşma. Akabinde de şimdi e, tekrar herkesi il, ilçe başkanı ve örgütü, e, ilçe örgütü tüm aday adaylarına dolaşıyor. E, ve çok e, güzel bir ambiyans, kucaklaş.
Güzel bir yarışma var yani, değil mi?
Gerçekten yani e, herkes sevgi saygı çerçevesi içerisinde.
Bu çok önemli aslında, hani bir de hani e, kendi partidaşlarınız var.
Çünkü yani evet.
E, tabii e, iktidar partisinden, diğer partilerden aday adayları da oluyor ama e, temiz siyasetin birinci gereklerinden bir tanesi yola çıkarken bu olsa gerek.
Kesinlikle ve şu anda Çiğli'deki aday adaylarının hepsi kendini bilen kişiler.
Hı hı.
Yani karalamadır, şu eskiden olan şeyler yok. Yani Çiğli'de yaşayan insanlar, Çiğli'nin nabzını bilen insanlar, Çiğli'nin yarın bir beraber karşı karşıya gelecek insanlar. Hep abi, kardeş, abla şeklinde, hani protokola veya farklı bir boyuta geçtiği zaman başkanım, bey filan ama birebir de hep abi, kardeş, abla ilişkisi olan bir diyalog vardı Çiğli'de aday adaylarında. Herkes de, hepsi de birbirinden güzide, hepsi de birbirine sevgi saygı çerçevesi içerisinde yaklaşıyor. Yani Çiğli'de güzel bir e, çalışma var. Herkes aday adayı gibi çalışıyor. Geçen hafta da işte genel merkeze gittiğimde, genel başkanla görüştüğümde, pardon mecliste görüştüm.
Hı hı hı.
Gruptan sonra görüştüm, grup toplantısından sonra. Nasıl gidiyor dediğimde evet aday adayı gibi çalışıyoruz hepimiz dedik. Yani partinin olma tabii tabii yani bir adım öne, üç oy daha, on oy daha, elli oy daha, bin oy daha, on beş bin oy daha nasıl katabiliriz?
Olması gerektiği gibi.
Ee, partinin en iyi noktasında noktaya gelmesini e, ilçemizde sağlayabiliriz. Bizim görevimiz bu. Çünkü biz de burada bu şekilde kendimize görev bildik ve bu bu şekilde evet.
Görev adlettiniz. Peki ben e, sizin özelinize dönmek istiyorum.
Buyurun.
E, aday adayı arkadaşlarınızla olan tatlı rekabetiniz muhakkak surette devam ediyordur ama e, yayından önce de söyledim, basında çok fazla sizinle ilgili haberler e, dolaşıyor. Özellikle İzmir'in yerel medyasında, yerel basınında. Bu bir anlamda e, hedefinize emin adımlarla ilerlediğiniz anlamına geliyor gibi geliyor bana. Peki ya daha ötesi, yani ulaşamadığınız kişiler var mı?
Ulaşamadığımız kişiler yok. Basının haber çıkmasının sebebi şu. Ben birincisi basın içinden olan birisiyim. Sizlerden birisiyim. Yani aynı camianın içerisinden olan birisiyim. Tanınan birisiyim. Şimdi yapmış olduğunuz etkinlikler basına gönderdiğinizde ya bu da haber olur mu der, kenara koyabilir.
Evet.
Ya bu işi bilen birisiyim. Ya yapmış olduğum projeleri gerçekçi, ayakları yere basan projeler olduğu için basın her noktasında da yer alıyor.
Hı hı.
Yer aldığı için de işte basının her tarafında olmuş oluyorsunuz. Yani söylemler, e, yapılacak icraatlar gerçekçi icraatlar olduğu için basın her noktasında, gerek internet medyasında, gerek görsel, gerek yazılı medyada içindeyiz. Ve e, bu çok benim için de kamçılıyor da.
Güzel de bir şey. Yani ben değer verilmesi, önem verilmesi bu işin içinde oluşumu daha farklı kılıyor ve farklı değerlendiriliyor.
Peki aday adaylığı sürecinizin başından itibaren e, projelerle gündeme geliyorsunuz. Zaten bu bahsettiğimiz basında çıkan haberlerin birçoğu da e, sizin e, hazırladığınız projeler ve bu projelerin anlatımıyla ilgili.
Evet. Evet.
E, hiç çekinmeden de Çiğli'de eksikliğini gördüğünüz her konuda dobra dobra konuşabiliyorsunuz.
Evet.
En gözde e, göze çarpan projelerinizden biri de Çiğli'deki meydan projesi.
Evet.
Bu konuda fikriniz nedir? Bu nasıl bir proje bu meydan projesi?
Şimdi çağdaş şehirleri sahip oldukları meydanlar ve yolları ön plana çıkarır.
Hı hı.
Yani nasıl İstanbul'un Taksim, Ankara'nın Kızılay, İzmir'in ise Gündoğdu ve Cumhuriyet Meydanı var ve kentler, ülkeler meydanlarıyla anılırlar.
Evet.
Gerçekten bizim meydanımız yok. Yani e, ihtiyaç var.
Çiğli'de böyle bir ihtiyaç var yani.
Yani Çiğli şu anda iki yüz binin üzerinde nüfusu var. dört yüz elli binlere gidecek. Mevcut imar planıyla o kentsel dönüşümler ve yapılaşmada devam eden bölgelere göre dört yüz elli bine gidecek. Çiğli İzmir'in metropolü, İzmir'in e, banliyösü olacak. Yani şehrin merkezi olacak Çiğli. Yani yüz binlik ve yirmi beş binlik planlara göre Ala, Menemen, Bergama tarafına yöneldi. O planlar o şekilde yapıldı. Gerek İzmir Büyükşehir Belediye'mizin çalıştığı, gerekse Şehircilik Bakanlığı'nın çalıştığı yüz binlik, Büyükşehir'in yaptığı yirmi beş binlik planlar da bu şekilde. Hı. Meydanımız yok. Yani meydan, e, kentler, bölgeler, şehirler, ülkeler meydanlarıyla anılırlar. Nasıl Gezi olayları, Taksim, İstanbul, Taksim Meydan.
Bir sembol haline dönüştü.
Evet öyle, evet yani. Var, var yani bizim halkın söylemlerini yapacağı, haykırışı yapacağı, slogan atacağı, direnişini göstereceği, mutluluğunu paylaşacağı, etkinliklerini olacağı, e, festivallerin yapılacağı bir meydanı yok.
Yani Çiğli'nin de böyle bir meydana ihtiyacı mı var? Etkinlikler düzenleyeceği.
Yani işte kişilerin özel arazilerinde işte e, çalışmalar yapıyor. Oralarda şu anda imar planı yapılıyor.
Peki neden bugüne kadar düşünülmemiş böyle bir meydan projesi Çiğli'de?
Ya, düşünülmedi e, olarak, ya düşünmediler ben düşünüyorum mantığı değil. Düşünmüşlerdir ama ben plancıyım, ben haritacıyım, ben planlamacıyım, ben e, projeciyim. Benim işim bu. Ya ben bunu yıllar önce söyledim. Ben işte doksan iki doksan dört yılında, doksan dört doksan dört dokuz yıllar arasında Köyiçi Caddesi ile Dere Caddesi beş kat olsun. Şehir burada, şehrin merkezi burası dediğimde yok burası köy gibi kalsın şeklinde söylediler meclis üyeleri, belediye başkanı. Biz işte, işte üç metre beş metre çekme olacak diye şu andaki iki kat izbe gecekondu bir görünümde olan yerler oldu oralar. Ya beş kat olsaydı daha farklı olacaktı. Tamam, yol genişleyecekti. beş, üç metre beş metre çekecektiniz. beş katta yoğunlukta alacaksınız o inşaat hakkınızı. Ama bunlar yapılmadı. Zamanında yapılmadı. E, projelendirilmiştir, düşünülmüştür, olmuştur. Bu zamana kadar olan e, çalışan belediye başkanları, şu andaki belediye başkanı da bizim belediye başkanımız, e, o da bir şeyler yapmaya çalıştı ama Ben şu anda Çiğli'de de on sekiz tane aday adayı var. iki üç tane de memurdan gelecekte istifa edip işte siyasete katılacak aday adaylarımız var. Çiğli gelişen bölge olduğu için herkes ben daha iyi yaparım, ben daha iyi olurum. Ee, tabii tabii ondan kaynaklanıyor.
Bu yoğun talep de ondan mı diyor?
Yani Çiğli'nin meydanı olacak. Bunu yapacağız. Ben bunun projelerini yaptım. Aday olduğum gün, aday olduğum gün e, bunun projelerini ortaya koyacağız. E, ve çalışmalarımız o yönde gidecek. Çiğli'nin yaklaşık altmış dönüme yakın bir meydan olacak. Proje hazır. Çiğli'nin de meydanında olan bir proje bu. Yani göbeğinde, merkezinde ve oradaki e, insanların, insanlara e, inşaatlar, inşaat hakkı kaybedilmeden ve şu anda inşaat yapamıyorlar o bölgede.
Çiğli'nin tam göbeğinde.
O bölgeyi çok iyi biliyorum. Süreci geldiğinde açıklayacağım. Ve Çiğli'nin meydanı olacak. Çiğli e, meydanıyla anılan bir pozisyonda olacak.
Böyle bir şehir haline gelecek.
Evet, evet.
Peki projelerinize devam edelim isterseniz. Bir ayrıntı daha var ki benim de dikkatimi çeken bir ayrıntı. Çiğli'deki parkları teknolojik parklara dönüştürüp çağdaş İzmir'in mekanları haline getirmeyi planlıyorsunuz. Peki bunu gerçekleştirebilmek için atılacak olan adımlar neler? Ya da şu teknolojik park kavramının biraz e, açalım mı bu?
Teknolojik park. İnsanlar bakın Çiğli'de gerçekten ailecek oturacağımız parklar yok.
Evet.
Yok. Ee, bu zamana kadar yapılmadı. Projelendirilmiştir. Yeni çalışmalar olabilir. Şu anda yeni temeller atılmış yerler olabilir ama teknolojik park şu. Yani akıllı telefonlarla gittiğinizde kablosuz internetle orada oturduğunuzda inter- cep telefonundan internete girebileceksiniz.
Hı.
Girebileceksiniz oturduğunuzda. Nasıl bir e, gereklerinden birisi.
Ki çağımızın en önemli gereklerinden bir tanesi değil mi? Her yerde her zaman ihtiyaç duyuyoruz.
Evet yani. Yani bugün benim bir ofisimin bir tanesinde internet kesiliyor, gidiyor, kesiliyor. Dünya ile ilişkiniz kesiliyor. Ya ne gereği var? Lüks filan deniliyordu önceden. Şu anda hayatınızın, tabii hayatınızın bir parçası oldu.
Şimdi neredeyse onsuz yaşayamıyoruz. Evet.
Yani orada yoksa cep telefonunuzdan girmeye çalışıyorsunuz. Yani insanlar parklara oturduğu zaman ailecek, gerek kafesine oturduğu zaman, parkın içindeki kafesine veya dışarıda ağaçların altına oturduğu zaman e, gerek dizi, dizüstü bilgisayarından gerekse tabletinden gerekirse telefonundan Wi-Fi'den internete bağlanabilecek şekilde e, teknolojik parklar yapacağız.
Telefonundan.
Ve gençlerimizin oturabileceği, e, birlikte sosyal medyayla iç içe olabileceği, e, düşüncelerini yapmış olduklarını, o anda yaşadıklarını paylaşabileceği e, teknolojik parklar olacak.
Peki e, sizin gene dile getirdiğiniz ifadelerden bunun için herhangi bir kotada olmuyor.
Bundan da sınırsız yararlanacaklar yani. Yok, kota yok, sınırsız yarar, yararlanabilecekler.
Peki gene e, projelerinize devam edelim. Hazır projelerinize başlamış ve bunu konuşuyorken e, eğitim, kültür ve turizm ilçesi olacak diye bir iddianız daha var e, söylemlerinizin arasında.
Evet. Evet.
Bunun için neler yapılacak? Bunun altyapısıyla ilgili nasıl çalışmalar yapacaksınız ya da nasıl projelendirdiniz?
Şimdi e, Çiğli, evet, eğitim, turizm e, kenti olacak. Ve sanayi kenti zaten.
Hı hı.
Belli bir kısım ama biz e, hem aynı ilçedeyiz hem kopuz sanayiyle. Eğitim kenti şu anda bir e, devlet üniversitesi var. Bir de özel üniversite açılıyor e, şu anda.
Evet.
E, Eğitim kenti olması yönü bu. Bu. Ve e, bunun yanında Çiğli'de bunların olmuş olması tamam çok güzel. E, üniversite geldi. Altyapı yok. Yurt yok. Yani şu andaki Çiğli'deki öğrencilerimiz, kardeşlerimiz dışarıdan gelen en az bana İzmir'den, İzmir'e dışarıdan gelen, dışarıdaki Malatya'dan olsun, Kayseri'den olsun, işte değişik illerden, yerinden buraya öğrenci geliyor.
Türkiye'nin her yerinden öğrenci akışı var.
Ya yurt sorunu var. Kız çocuğu ilk defa evinden ayrılıyor. Ve erkek çocuğu ilk defa evinden ayrılıyor. O duyguyu bilirim. Benim de kızım ilk üniversiteyi kazandığında gitti. Evet, sıkıntı ailecek gittik işte en iyi yerde olsun filan.
Sıkıntılarını yaşamış.
Herkesin yavrusu kendine e, güzeldir. E, bizim için de önemlidir. Çünkü bizim hedefimiz, ilk hedefimiz insan dedik. Yani bizim insana odaklı çalışacağız.
İnsan odaklı.
Bu Kayseri'den, Malatya'dan, Sivas'tan, Erzurum'dan, Aydın'dan, e, Ege'nin veya Türkiye'nin değişik bölgelerinden gelebilir. Veya yurt dışından gelen öğrenciler de var. Burada okumak için. Biz onlarla ilgili öncelikle öğrencinin yurt sorununu çözeceğiz. Eğitim e, kenti konumundaki e, projelerimizde halkın, e, o öğrencilerin halkın içinde yaşamasını sağlayacağız. Şu anda öğrenciler geliyor okula, okuldan gidiyor Karşıyaka'ya, Bornova'ya, değişik yerlere.
Çiğli'den uzaklaşıyorlar ve haliyle ekonomik gelirlerini de oraya aktaramıyorlar, bir katkı sağlayamıyorlar.
Çiğli'den uzaklaşıyorlar. Evet, evet aktaramıyorlar. Yani bizim esnafımız bundan faydalanamıyor. Yani hani bir laf vardır Anadolu'da veya Türkiye'nin çok özel atasözüdür. El eli yıkar, elde döner yüzü yıkar. Yani çocuklar geliyor, öğrenciler geliyor, o bölgede kalıyor ama e, bu anlamda e, orada kalmıyorlar. Yurt yok. En büyük sorunlardan birisi. Ya da o yurdun olması ekonomiyi orada barındıracak anlamda değil. O öğrencilerin e, sosyal anlamda, e, sosyal kültürel anlamda oturabilecekleri kafeler, oturabilecekleri restoranlar, oturabilecekleri, zaman geçirebilecekleri, deşarj olabilecekleri e, aktivite alanları yok. Çalışacakları oturup orada da ders çalışacağı, oradan da işte araştıracağı zaman işte internet filan dedi ki.
Az önce verdiğiniz teknolojik park örneği bile aslında öğrencilerin bu anlamda faydalanabileceği bir ayrıntı olabilir, değil mi?
Evet, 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 kesinlikle yok. Bu anlamda ee, bu. Çiğli, e, bu, bunları yapacağız, yurtları yapacağız. İnsanların, e, biz işte belediyenin yeri var da belediye hizmet alanlarına yapılması gerekenleri yapacağız ama yatırımcıları ve e, imar planlarını o şekilde yönlendireceğiz. Büyükşehir Belediyesi, gerek Çiğli Belediyesi ve Büyükşehir Belediyesi de olmazsa olmaz. Çünkü ona oradan yapılıyor.
Az önce bahsettiğiniz sorun biraz da altyapı yetersizliğinden olabilir mi? Mesela üniversite kurulmuş, bir devlet üniversitesi var.
Evet.
Yakında bir özel üniversitenin açılacağından da bahsediyorsunuz ama e, bunlar, bu oluşumlar gerçekleştirilirken yurt kavramı düşünülmeli ve yapılmalıydı. Yapılmadığı için hem öğrenciler Çiğli'de yaşayamıyorlar, rahat yaşayamıyorlar. Belki de zamanlarının birçoğu e, seyahatlerde Karşıyaka'ya gelip giderken, belki İzmir'in başka ilçelerine gelip giderken geçiyor. Hem de esnaf oradaki e, öğrencinin potansiyelinden faydalanamıyor. Yani altyapının önemi burada ortaya çıkıyor, değil mi?
Kesinlikle. Yani şimdi bakın, e, bu e, siz de bilirsiniz, basının içindesiniz ve bunun da haberini yapmışsınızdır, haberini de okumuşsunuzdur muhakkak.
İşte Katip Çelebi Üniversitesi gelirken adı şu mu olsun, bu mu olsun, ilçe Çiğli'ye mi olsun, Çiğli hiç konuşulmuyordu. Kemalpaşa mı olsun, Buca biz de isteriz, işte Urla biz de isteriz. İzmir'in tüm il- ilçeleri harekete geçti. Tüm belediye başkanlar kendi ilçesine almak için o kuradan çekilir gibi Çiğli'de Tekel'in yeri vardı, özelleştirmeye geçmişti.
Hı hı.
Tekel tütün depolarının yeri. Orası bir anda yapıldı ve oraya yapıldı. En uygun yer de orasıydı bana göre. İşte otoyol kenarından geçiyordu. Önünde otuz beş metrelik yan açılacak otuz beş metrelik yol var. E, bu anlamda uygun yerdi ama e, bu öğrencilerin barınabileceği, sosyal anlamda yaşayabileceği, e, sosyal aktivitelerini yapabilecekleri yer yoktu. Altyapı çok önemli. Yani önce onları hazırlamanız gerekiyordu ya da o üniversite yapılırken diğerleri de yapılması gerekiyordu. Beraber e, eşgüdümlü gitmesi gerekiyordu. Ama olmadı. Biz bunları yapacağız.
Peki e, programa başlarken bir bölümünde ben plancıyım, projeciyim dediniz.
Evet.
Gerçekleştirdiğiniz ziyaretler arasında en çok konuşulardan, konuşulanlardan biri de bizim de geçtiğimiz günlerde haberini yaptığımız Atatürkçü Düşünce Derneği'ni yaptığımız ziyaret ve orada söylediğiniz bir söz. Çiğli'de Türkiye'nin en büyük Atatürk anıtını yapma konusunda bir söyleminiz var, böyle bir sözünüz var.
Evet. Evet.
E, bu yaptığınız planlar ve projeler arasında bunun da fizibilite projesi, çalışması, altyapısı hazırlandı mı?
Hepsi hazır. Hepsi hazır. otuz beş metrelik e, Atatürk heykeli yapacağız. Ve Kurtuluş Müzesi yapacağız. İzmir'de Kurtuluş, ilk kurşun İzmir'de atıldı biliyorsunuz.
Hı hı.
Ve müzemiz yok. Bunu Çiğli'de yapacağız. Çiğli e, denildiği zaman farklı şekilde gelecek. Gerek sosyal anlamda, gerek e, turistik anlamda, gerek sanayi anlamda, gerek eğitim anlamda, kültür, sosyal kültür anlamda Çiğli e, insanların aklına farklı gelecek. Yani Alsancak'ta, Kordon'da, Balçova'da, Narlıdere'de, işte e, Gürçeşme'de oturduğunuzda Çiğli görünüyor. Urla'da, e, Balıklıova'dan oturduğunuz zaman Çiğli görünüyor.
Hı hı hı.
Oradan o Atatürk silüeti görünecek. Biz bunları işte belediyenin kasasından şöyle yapacağız, böyle yapacağız değil. Biz bunlara sponsor bularak, o kadar çok insan kaynaklarından, tabii kaynakları da olacaktır ama daha çok sponsorlarla yapacağız bunu.
Ha, belediye kaynaklarını da kullanarak da yapılmayacak.
Çok gönüllü insanlar var. Çok Atatürk devrim ve inkılaplarıyla yetişmiş cumhuriyetçi iş adamları var.
Ki İzmir'imize de yakışır.
Evet, İzmir'imize de yakışır. Bu anlamda biz bunu yapacağız. Yani yeri de hazır, projesi de hazır. Yaklaşık projesi çalışılıyor, projesi de hazır. Hı hı. Uçaktan geçerken de göreceksiniz.
Peki müzeyle ilgili detay var mı aklınızda?
Yani müzeyle ilgili onun çalışmaları yapılıyor.
Yani
Bir aday adaylığı süremiz var.
hı hı.
Kurtuluş Müzesi, yani İzmir'in tarihi, İzmir'deki o kurşundan başlayıp ee, bu zamana kadar olan
Kurtuluş Müzesi olmasının adı da o. İlk kurşunun sıkıldığı yer olması hasebiyle.
evet, e, evet yer olmasından kaynaklanan e, sebepler. Şimdi e, Çiğli Denizde buluşturacağız diyoruz. Hı hı. Veya birisi, birileri çıkıyor daha önceki seçimlerde Çiğli'yi denizde buluşturacağız. Neyi nasıl buluşturacaksınız bilmiyor. Hani söyleyelim de hani vardır ya, ya söyle siyasette bu iş mü- mübahtır. Söyle seçimi kazan ondan sonra ne olursa olsun. Değil.
Galiba o eskiden de artık insanlar çok daha bilinçli.
Yok artık değil. Ya işi bilerek biz denizde buluşturacağız. Bakın o bölge Karşıyaka bizim sınırımız. Karşıyaka'nın on iki on üç kilometre sahil bandı var. on dört kilometre sahil bandı var bizim sınırımızdan itibaren. Hiç orada e, dokunulmamış bir bölge var mı? Her taraf sahilde konutlar yapılmış, gökdelenler yapılmış, hala yapılıyor. Devamında yeşil alanlar, işte kafeler veya işte oyun alanları, spor alanları, güzergahta bunlar var. Çiğli'ye gelince sit alanı oluyor. Yani ne oldu yani? Ne, ne değişti oradan oraya hemen bir dere var. Dereden sonraki yer yok baba, bura olmaz. O böyle bir şey yok.
Orası sit alanı.
Bakın e, plancıyım ben, bu işi biliyorum dememdeki sebep şehir imarla başlar. Biz oralara gökdelen falan yapmayacağız. Orası zaten imar planları yapılıyor. Şu anda Çiğli Belediyesi çalışıyor. O bölge zaten imarlı, bir kısmı imarlı bölge. Evet, birinci derece doğal sit alanı. Birinci derece doğal sit alanında hiçbir şey yapamazsınız. İkinci derece doğal sit alanına turizm yapabilirsiniz. Üçüncü derece doğal sit alanına konut yapabilirsiniz. Bizim konutlu işimiz yok. O bölgede konutlu işimiz yok. Biz orada gerek Anıtlar Kurulu'yla, gerek Büyükşehir Belediye'mizde, gerek Şehircilik Bakanlığı'yla ve biz Çiğli Belediyesi olarak önce Büyükşehir Belediye'mize ileteceğiz, başkanımıza ileteceğiz. Burada biz buraya koruma amaçlı imar planı yapacağız ve orada ufak kafeler, yeşil alanlar, yeşil bantlar, spor alanları, yürüyüş yolları şeklinde biz burayı ikinci derece doğal sit alanına getirerek orayı yeşillendirip on yedi on sekiz kilometre sahil bandımız var. Gerek Doğal Yaşam Parkı'nın arkasına giden, gerekse Tuzla'ya kadar gidip ondan sonra da Kuş Cenneti'ne giden ve Menemen sınırına kadar olan çok uzun bir alanımız var. Hı hı. Yani biz oralarda beton yığını yapalım falan değil. Olan ya görüntü de kötü şu anda.
Evet, maalesef.
Çok kötü yani oradaki görüntü, en azından görüntüyü düzelteceğiz. Bizim bu, bu yönde çalışmamız olacak.
E bir de şöyle bir durum var galiba. Şimdi Çiğli genelde sanayi şehri olarak bilinir ama Çiğli'nin aynı zamanda sosyal şehir, kültürel şehir etiketlerini ve bu kavramları da yakalaması lazım.
Evet.
Sanayi şehri zaten çok önemli bir etken.
Evet.
Onu zaten göz ardı edemeyiz ama sizin anlattığınız, şimdiye kadar anlattığınız projeler biraz da şehrin kültürel, sosyolojik anlamdaki yapılanmasıyla alakalı. Doğru mu anladım?
Evet. Kesinlikle yani Çiğli artık kabuğunu yırttı, kırdı. Yani Çiğli az önce söylediğim gibi dört yüz elli bine gidecek. Yani yolların ayrıştırdığı değil, birleştirdiği bir Çiğli.
Hı hı.
Şu anda yollar ayrışmış. Metro güzergahı e, üçe bölmüş durumda Çiğli.
Yollar ayrışmış. Yolları nasıl birleştireceğimizi öğrenmeden önce kısa bir ara verelim.
Peki.
Siz de biraz soluklandıralım isterseniz.
Tamam. Tamam. Peki. Peki.
Değerli izleyicilerimiz, Siyasetik'te konuğumuz Ali Talak, söyleşimiz kısa bir reklam arasının ardından devam edecek.